Sevgili öğrencilerim, değerli Bedri Bey, 30 yıl emek verdiğim bu kutsal mesleği bu şekilde noktalamak, hele hele bu güzel hayata böyle talihsizce veda etmek hiç istemezdim. Bu Hababam sınıf beni mahvetti Bedri Bey. Her gün bin kere öleceğime bir kez ölmeyi tercih etmek zorundayım karıcığım. Kusura bakma kızım. Affedersin oğlum. Hepiniz hoşça kalın. Elveda hayat. Merhaba kainat. İmza Kamil Can Polat.
Ulan konuştuğun gibi kesiyorsun belki.
Yalaka mümkün olsun diye yapıyorum. Bir tane daha versene.
Hadi be anam, hadi be anam be. Acele edin biraz, müşteri boş gezmeyelim.
Tamam be oğlum, bekle biraz. Çabuk oğlum, çabuk. Geldim. Şişko dikkat et, müşteriler kaçmasın.
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey aldım. Lan bağırmayın hepinize var tamam. Karne 20, takvimname 40. Arkadan vermeyen kalmasın. İki tane geldi.
Üzülmeyin Kamil Bey.
Nasıl üzülmeyeyim Huriye Hanım? Nasıl üzülmeyeyim? Baksanıza şu halime. Ben böyle olacak adam mıydım yani?
Yazık. Cehennemde çatır çatır yanabilirler.
İnsan öğretmeninin intihar edeceği hapı değiştirir mi ayol? Ne ayıp. Geliyor, geliyor. Abartın, abartın.
Geldim ulan!
Ne oluyor lan? Biraz önce buradan çekirge sürüsü geçiyordu.
Çekirge türütü mü? Psikolojiktir o türü Bedri amca.
Ne diyorsun lan peltek? Ne psikolojisi?
Türü psikolojiti, türü psikolojiti. Anam anam, anam. Sinüzüm acıdı.
Tabii acır. Bir daha bana kötü espri yapmayacaksın. Kötü Kenan.
Bak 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 Bedri Bey. Çok kabasınız.
Gülmeyin lan! Gülmeyin! Adi mikroplar. Ne yaptınız Kamil Bey'e? He?
Sorma babacığım, dün gece intihar ediyordu, son anda kurtardık kendisini.
Sen konuşma, sen konuşma. Yalan konuşursun. Et beni!
Gözüm ya.
Gördüm adamı. Düpedüz Luna Park yeşiline çevirmişsiniz.
Tamam işte Bedricim, ilaçları değiştirdik ondan.
Yoksa şimdi helvasını yiyorduk arkadaşım.
Sen aç da kıçının çatalıyla alay et. Süt danası. Bu da senin kısmetinmiş Çiyan.
Sık, sık, bayılırım.
Bu fıs fıs pahalıya gelmiyor mu Bedri Bey? Bunların fişe takılan tabletlerinden var, daha ucuz olur. <laughs>
Gülmeyin lan! Gülmeyin! Adiler!
Bedri amca varsa bir fırt da ben alabilir miyim?
Tamam ulan, al.
Ay çok mersi.
Afiyet olsun geri zekalı. Sen de bunları al. Dağıt arkadaşlarına. <laughs> Sömestrden sonra imza atır getirirsiniz. Ha bu arada velilerinize selam söyleyin. Hazır ellerini kaldırmışken bir iki tane de benim için patlatsınlar. <laughs>
<laughs> Vay lan, tahmin ettiğimiz kadar kızmadı değil mi lan?
Tabii oğlum, artık yenilgiyi kabul etti lavuk.
Evet beyler, karnelerimizi aldığımıza göre gönül rahatlığıyla evlerimize gidebiliriz.
Nasıl oldunuz Kamil Bey?
Gördüğünüz gibi efendim. Yeşilmişik, içindeymişik. Sazmışık efendim.
Sinirleri çok bozulmuş Bedri Bey.
Nasıl bozulmasın efendim? Baksanıza, çim adama dönmüş zavallı.
Allah'ım, çim adam diyecekler bana.
Yok efendim, dedirtmem, yasaklarım. Pigmentler ayvayı yemiş. Ne içirdiler zavallıya?
Allah'ım, ne güzel rahmetli olacaktım. Nur içinde yatacaktım.
Kendi canına kıyan nur içinde biraz zor yatar efendim. Söyleyeyim.
Siz merak etmeyin efendim. Ben bu sefer hepinizi kurtaracağım.
Yoksa alayını atıyor musunuz Bedri Bey?
Hayır efendim, atamıyorum. Çünkü adam başı 10 binden totalde 260 bin YTL ediyor şerefsizler.
Ama kendileri giderse o başka. Avukatla konuştum. O zaman parayı geri alamıyorlarmış. <laughs>
Gitmezler ki, mümkün değil.
Gitselerdi geçen yüzyıl giderlerdi zaten.
Durup dururken tabii gitmezler efendim. Adı üstünde Hababam Sınıfı. Ama biraz teşvik edersek işler değişebilir.
Teşvik mi?
Evet, dinleyin. Çok süper, ucuz bir planım var. Eğer bana yardım ederseniz Hababam sınıfından sonsuza dek kurtulabiliriz.
Kabul!
Okulun en kötü tarafı arada tatil olması be abi.
Vallahi billahi ya. Hiç eve gidetim yok desem yeridir.
Ben bir de buradan Deli Bedri'nin evine gideceğim. Orijinal karnemi de gördü. Kesin beni balkonda yatırır bu herif.
Ya saçmalama oğlum, ne balkonu, gelip bizde kalırsın. O kadar takdirname aldık.
Vay, takdirname mi aldın? Kim verdi lan?
Lan kendi kendimize verdik ya Bebeto. Al. Sen ne içiyorsun anlamadım ki.
Deli Bedri şekil yapmış geliyor.
Ne diyorsun lan, ne şekli?
Yazlık bir şekil Ercüment abi. Seferi giymiş deme.
Gerizekalılar. <laughs> Siz daha gitmediniz mi? Sarı kanaryalar.
Birazdan gidiyorduk babacığım. Arkadaşlarla vedalaşıyorduk. Sen nereye baba?
Görmüyor musun aptal oğlum? Tatile.
Tatile mi? Kışın ortasında.
Ah, <laughs> benim özürlü oğlum. Cahil olduğun için bilemezsin. Burada kış olduğu zaman güney yarım kürede yaz yaşanır. Aptal oğlum.
Peki yolculuk ne tarafa hocam? Yani tam olaraktan?
Kısmetse Tayland'a gidiyorum. Daha doğrusu Pipi Adası'na.
Pipi Adası mı?
Acaba netiyle metur bu ada?
Nesiyle meşhur olacak? Peltek. Tabii ki denizi, kumu ve güneşiyle. Üfle bakayım. Sen üfle bakayım. Benim uçağa yetişmem gerekiyor. Senin de karne hediyeni dönüşte veririm. <laughs>
Nasip babacığım.
Hadi, hoşça kalın.
Alayım Bedri Bey.
Zavallılar.
Güle güle, güle güle.
Hayırlı yolculuklar Bedriciğim.
İyi tatiller hocam.
Tutunamaya dikkat.
Az kalsın unutuyordum. Karnelerinizi sınıfta unutmuşsunuz. Çöp kutusunun içinde.
Evet, kaybolmasın diye oraya bıraktıydık. Ama merak etmeyin, giderken alacağız Bedri abi.
Zahmet etmeyin abisi. Ben velilerinize kuryeyle yolladım. <laughs> Hadi esen kalın.
Yanılmıyorsam cümleten ayazda kaldık beyler.
Ne ayaz oğlum? Okulda kalırız lan.
Nah kalırsınız. Otel mi lan burası? Zibidi.
Yani ders çalışmak için babacığım.
Yani notlarımızı düzeltirdik hesabı Bedriciğim.
Gidin evinizde düzeltin derslerinizi cicim. Okulda kalmak yok. Ayrıca okulda tadilat var. Boyanacak, ilaçlanacak, yıkanacak, kurulanacak, durulanacak. Bu arada da uçak kaçacak. Okulda kaldığınızı duymayayım, oyarım he.